Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz KPSS'ye çok bir zaman kalmadı. KPSS'de çıkabilecek soru tarzlarını, tabii ki birebir aynısı çıkmaz ama böyle benzer soruların çıktığını gördüm. Sizler için derledim. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Hadi soru çözümüne geçelim hep beraber. Bir tane faktöriyel sorumuz var. Denklemi sağlayan x değeri kaçtır demiş. Bu tarz sorularda öncelikle en küçük terimi bulmam gerekiyor. X artı 1, x, x eksi 1, x. En küçük terim x eksi 1 faktöriyel. Neden en küçük terimi bulacağım? Çünkü ortak parantezi almak için x eksi 1 faktöriyel yazıyorum. Ortak parantez için x artı 1 faktöriyel tamamlamak için ne yapmam gerekiyor? Bunu x ve x artı 1 ile çarpmam gerekiyor. Daha sonra x faktöriyeli tamamlamak için burayı sadece x yazmam gerekiyor. X eksi 1 için de yalnızca 1 yazmam gerekli. Ben burada neden böyle yaptım? Neden buraya tamamlamam gerekiyor? Şöyle gösterelim. Arkadaşlar x eksi 1 faktöriyele bakın şimdi. X eksi 1 faktöriyeli x ile ve x artı 1 ile çarparsam x artı 1 faktöriyelin bütün elemanları tamamlanmış olur. X artı 1 faktöriyel olur direkt. Burada bunu yapmamın amacı, en küçük terimi almamın amacı da bu. Nereden geldiğini bu şekilde görmüş olduk. Bölü x faktöriyel de x eksi 1 faktöriyel çarpı x şeklinde yazılmaz. Yazılır. Eşittir 2'dir. Gerekli sadeleştirmeyi yaptım. Buralar gitti. Buralar gitti. Burayı karşı tarafa atalım. Burayı da içine dağıtalım. Dağıtma işlemlerinden sonra soruyu yazalım. X kare artı x eksi x artı 1 eşittir. X karşı tarafa attım. 2x. Gerekli düzenlemeleri yaparsam x kare eksi 2x artı 1 eşittir 0. Gördüğünüz gibi bu x eksi 1'in karesi eşittir 0. X eşittir 1. X buradan 1 çıktı değerli arkadaşlar. Ya bu tarz sorular her zaman geliyor. İlk sorularda geliyor. Bir hatırlamamızda fayda var diye düşündüm. Geldik bu soruya. X 2'den büyük bir tam sayı olmak üzere kx, x sayısının asal bölenlerinin çarpımı biçiminde tanımlanıyor. Buna göre kx eşittir 15 eşitliğini sağlayan 3 basamaklı en küçük x sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar kx 15 ise 15'e bakalım. 15 hangi asal çarpanları içeriyor? 3 ve 5. Demek ki benim 3 basamaklı sayım yalnız ve 3 ve 5'ten oluşacak. 2 niye yok? Mesela 2 olsaydı kx 15 değil 2 çarpanı içerecek 30 olacaktı gibi düşünün. O yüzden sadece 3 ve 5'i içerecek. 1 olmaz mı? 1 olsa da olmasa da bir şey değişmiyor ki 1 zaten asal sayı değil. Bu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Sırayla denememiz gerekiyor. Mesela 3 ve 5'in çarpımı 15, 3 basamaklı değil. Şöyle de yazalım.
15 3 basamaklı olmadığı için sağlamadı. Diğeri 3'ün karesi çarpı 5 olur. Mesela yine asal çarpanları 3 ve 5 oluyor ya. Böyle böyle üstlerden gideceğiz, deneyeceğiz yani arkadaşlar. 3'ün karesi çarpı 15, 3'ün karesi çarpı 5, 9 çarpı 5, 45 yapacak. 2 basamaklı sağlamaz. 3 çarpı 5'in karesi derim. 3 çarpı 25, 75 yapar. Sağlamaz. 3'ün küpü çarpı 5 derim. 27, 27 çarpı 5, 135 yapar. 135 sağlar 3 basamaklı. Peki 3'ün karesi, 3'ün karesi çarpı 5'in karesi deseydim. 25, burası da 9. 135'ten daha büyük bir sayı yazacak. Bir de 3 basamaklı ama bana en küçüğü lazım. 135. Demek ki cevabım 135. Bundan sonrakilerin hepsi 135'ten büyük çıkacak. 5, 3 daha, 8, 1 daha 9 yapar arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Küme sorusu. ÖSYM sever küme sorularını. ABC kümeleri şema ile verilmiş. İçime sinmedi. Şurayı bir sileyim de. Rahat rahat sadece soruya odaklanalım. Bu kenardan böyle sırıtmasın. ABC kümeleri şema ile verilmiş. Buna göre H harfi aşağıdakilerden hangisinin elemanı değildir? H harfi burada. Burada demek ki şıklardan bakacağım. Şıklardan kümeler oluşturacağım. Hangisi H harfini içeriyor, hangisi H harfini içermiyor diye bakacağım. A birleşim B. A birleşim B kümesi tam olarak da şu kümedir arkadaşlar. A birleşim B'nin içinde H var mı? Var. Demek ki bu sağlar. Geçtim burayı. B kesişim C. B kesişim C'ye baktığımda şurası bakın B, C kesişimi de anında bu küme oluyor. H var mı? H harfi var mı? Var. Sağladı. A'nın değili kesişim B. Arkadaşlar A burası. A burasıysa A'nın değili neresi olacak? Tam olarak da şurası. A'nın değili bu. Şurayı silelim. A'nın değili bu. B neresi? B de şurası. Bu ikisinin kesiştiği yer neresi? Şurası olacak. Gördüğünüz gibi burada da H harfi var. A birleşim B birleşim C. Gördüğünüz bütün kümeler şurası zaten H harfi var. Bu da sağladı. E şıkkında neden sağlamıyor ona bakalım. A birleşim C. A ile C'yi birleştirdiğimde şurasını elde edeceğim. Değil mi? A birleşim C'den B kümesini çıkar. Yani buradan burayı çıkar. Buradan burayı çıkarttım da bakın H da gidiyor. O yüzden cevabımız Edirne. Beyza, Mustafa ve Elif isimli 3 arkadaşın yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmekteymiş. Üçünün yaşları toplamı. Şimdi BME diyelim arkadaşlar. B artı M artı E. Üçünün yaşları toplamı 30. Yaşı en büyük olanın yaşı diğer ikisinin bugünkü yaşları toplamına eşit olduğu zaman bu üç arkadaşın yaşları toplamı 42. Ya sorunun olayı şurada. Kelime oyunu da burada. Demek istiyor ki yaşı en büyük olan B olsun. Bu arada önemi yok. Hangisinin büyük olduğu soru bununla alakalı olmadığı için aralarından hangisinin büyük olduğunun çok da bir önemi yok.
B x yıl sonra M ve E'nin bugünkü yaşları toplamına eşitmiş. Bugünkü yaşları zaten M artı E. B öyle bir zamanda olsun ki M ve E'nin bugünkü yaşları toplamı yani x yıl sonraya denk gelsin demek istedik. Bu buradan anladığımız bu. Tekrar söyleyeyim, burası karışık olmasın. M ve E'nin bugünkü yaşları toplamı M artı E değil mi? Evet. Tamam. M artı E B'ye eşit demiyor. Bakın öyle bir zamanda diyor ki öyle bir zaman olsun ki B M artı E'nin yaşları toplamına eşit, bugünkü yaşları toplamına eşit olsun. X yıl sonra olsun dedim ben de mesela. X bizim için önemli burada. Bu zaman diliminde diyor devamında da bu x yıl sonra diyor bu üçünün yaşları toplamı 42 olacak diyor. X yıl sonra üçünün yaşları toplamı 42. Önceki üçünün yaşları toplamı neydi? B artı M artı E 30'du burası da. Aynı zamanda hani bu x yıl sonra dedi ya, üçünün de x yıl sonraki yaşları toplamına da x, x, x ekleyeceğim için yani toplamda 3x eklemem gerekiyor. Ve bunların hepsinin toplamı 42'ymiş. Bakın burası 30'du, karşı tarafa attım direkt kolaylık olsun diye. 12 eşittir 3x, x eşittir 4 yaptı arkadaşlar. Benim x'im 4. Soru benden ne istiyor? Şimdi burada renk değiştirelim. Büyük kardeşim bugünkü yaşı. X'i bulduğuma göre bakın şurada bir yeniden bir denklem oluşturabilirim. Yani b artı 4 eşittir m artı e diyebilirim. Aynı zamanda burada da m ile e'li bir denklemim var. Ben b gördüğüm yere bunu yazabilirim veyahut da m artı e gördüğüm yere bunu yazabilirim. B'yi istediği için benden m artı e gördüğüm yere b artı 4 yazmamda fayda var bence şu şekilde. Denklemde burası şuraya yazalım. M artı e gördüğüm yere b artı 4 yazdım. 2b artı 4 eşittir 30. 2b eşittir 26. B eşittir 13. Bir önemli kısım da şu arkadaşlar. Bugünkü yaşını soruyor değil mi? B'nin bugünkü yaşı B'dir. Eğer B'nin o zamandaki x yıl sonraki yaşını sorsaydı 17 derdik. Burada hataya düşmeyelim. Cevabımız 13. Soru biraz uzun gibi. Gözlerim yorulmaması açısından bir filtreli gözlüğümü takayım arkadaşlar. Rengi de değiştirelim. Bir sınıftaki öğrenciler isim karalama oyunu oynuyorlar. İlk olarak bir grup öğrenci seçiliyor. Şöyle X olsun, şuraya yazalım. Seçilen öğrenciler rastgele iki kişinin ismini karalıyor ve oyun başlıyor. İsmi karalanan öğrencilerin her biri rastgele başka iki öğrencinin ismini karalıyor ve bu oyun listede hiçbir öğrenci kalmayana kadar bu şekilde devam ediyor. İlk kişiler seçildikten sonra 6 kez. Bu işlem yapıldığında sınıftaki 630 öğrenci, bundan not edeyim. 630 öğrencim var. 6 kez yapıldı. Başlangıçta kaç tane öğrenci seçilmiştir? Şimdi ben böyle niye notlar aldım? Şunu da görün. İlk defa böyle uzun bir soru çözüyoruz neredeyse. Böyle uzun sorularda arkadaşlar belli bilgileri unutuyoruz. Hem okuduğumuz daha iyi anlamak için hem de daha hızlı çözebilmek adına, unutmamak adına şöyle ufak ufak notlar yazabiliriz kenara.
İlk seçilen öğrenci sayısı x. Toplamda 6 kez oynatıldı ve sınıf mevcudu 630. Şöyle yapalım. İlk x kişi seçiliyor. Her bir öğrenci ikişer öğrenci seçecek. 2x kişi seçilmiş olsun. Yani 2x kişi seçiliyor. Bu 2x başlangıç diyelim. Çünkü x ile başlamıyor. X seçiliyor. X'ler ikişer öğrenci seçiyor. 2x ile oyunumuz başlamış oluyor. 2x'ten sonra 4x. Neden? 2x'teki yani seçilen 2x öğrenci her biri ikişer öğrenci seçti. 4x öğrenci seçmiş oldu. Burası daha sonra 8x, daha sonra 16x, daha sonra 32x, daha sonra da 64x olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kez oynanılmış hali bu. 64x. Bunların hepsinin toplamı sınıf mevcudumuz olan 630 vermesi lazım. Hepsini toplarsam 2, 6, 14, 30, 62, 126. 126x eşittir 630. Her tarafı 126'ya bölersem tam çıkmıyor gibi duruyor ama 5 katı olması lazım. 500 artı 26 çarpı 5 130. Evet. X eşittir 5. Cevabımız 5. Değerli arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizin için çok faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sınava kadar böyle sorularla da devam edeceğim. Tekrar videolarının yanı sıra. Tekrar videolarını da izlemediyseniz bir göz atın kanala. Kendinize iyi bakın, bol şans.